Arkadaşlar merhaba. Bugün görmüş olduğunuz bu Asus X beş yüz elli J modeli arkadaşlar. Bir laptopumuz var böyle. Şöyle göstereyim size, kamerayı alayım. Evet, böyle bir laptopumuz var arkadaşlar. X beş yüz elli J modeli. Bunun arkadaşlar hard diskini söküp içinden, hard diski bozuldu bu laptopun. Hard diskini söküp e, e, içine S S D takacağız arkadaşlar. Bunu sonra kurulumlara geçip cihazımızı açacağız arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu göstereceğim ben sizlere. Evet arkadaşlar, cihazımızı aldıktan sonra şu arkadaki kısmı, seri numarası görünmesin şöyle. Şu arkadaki kısmı arkadaşlar açacağız. Bunun için şöyle bir alet çantası olmalı. Bunun içinden arkadaşlar şöyle yıldız bir uçlu tornavida, buna uygun olan şuradaki iki tane vidayı sökeceğiz arkadaşlar. Evet, bu vidaları söktükten sonra tornavidayla işimiz şu anlık yok. Şimdi arkadaşlar bu plakayı söküyoruz. Plakayı söktük arkadaşlar. Burada bizi laptopumuzun iç kısmı karşılıyor. Şu arkadaşlar, bu bizim RAM'imiz arkadaşlar. Laptopun RAM'i burada, S D kartı var. Cartlar curtlar. Bizim işimiz şunun arkadaşlar. Bu hard disk H D D bu arkadaşlar. Bunu sökeceğiz şimdi. Buradan hemen vidaları söküyoruz. Bu bir terabayt H D D'ydi arkadaşlar. Bilgisayarı alalı altı yıl falan oldu. Bu da artık çöp. Evet arkadaşlar, iki saattir uğraşıyorum. Amına koyduklarım arkadaşlar. Bunu başka servisten başkası açmasın diye daha açamayacakmış gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Vidalamışlar. Ben de gittim kocaman şey uzunluğunda tornavida aldım arkadaşlar ve bunu açtık. Senin mıknatısını sikeyim. Bunu da buradan alacağız arkadaşlar böyle. Şöyle, şöyle. Hadi. Buradan sanki ameliyat ediyoruz arkadaşlar. Bunu böyle ameliyat eder gibi alacağız buradan. Hay ana.
Heh, çıktı. Evet, çıktı arkadaşlar. Bunu da alıyoruz hemen. Diğerini de çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi H D D'mizi arkadaşlar şöyle çıkarıyoruz böyle. Çıkardık arkadaşlar H D D'yi. Burası boş kalıyor. Şuraya yerleştireceğiz S S D'mizi arkadaşlar. Hemen S S D'mize bakalım. Nerede S S D'miz? Hmm. S S D'yi nereye koydum ben ben? Burada, evet. Takacağımız S S D bu arkadaşlar. Curicle'ın beş yüz elli megabayt yazma, beş yüz elli megabayt okumalı S S D'si arkadaşlar. üç yıl garantili. Şöyle bunu şimdi S S D arkadaşlar. Hard diski buradan çıkaracağız. Buraya S S D'yi koyacağız arkadaşlar. Şimdi hard diski buradan çıkaralım. Şöyle hard diskimizi çıkaracağız buradan. İlk önce şuraları açalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu metal plakayı çıkarıyoruz. Metal plakayı çıkardık arkadaşlar. Bu hard diskimiz arkadaşlar. Toshiba'nın bir terabaytlık bir hard diskiydi. Laptopun içindeki hard diski. Evet. Böyle bir şey. Şimdi bu arızalı hard diskimiz arkadaşlar. Biz şimdi S S D'mizi bunun içine takacağız. Nasıl takacağız? Evet. Şimdi hard diski nasıl takmıştık arkadaşlar? Bakıyoruz. Bunun ucundaki yuvası tam böyle denk gelecek şekilde olacak arkadaşlar. Böyle takmıştık. Bunu da nasıl takacağız? Aynı bu şekilde takacağız arkadaşlar. Geri çıkaralım bunu. Bunu takalım arkadaşlar hemen. Şöyle, evet. Bunu böyle takıyoruz. Bunu taktıktan sonra hemen vidalarımızı yerine sabitliyoruz. Şöyle.
Bunu hemen laptopumuza enjekte edeceğiz. Arkadaşlar. Şöyle miydi? Aynen. Böyle arkadaşlar. Hemen getiriyoruz ve bu olmadı, bir dakika. Evet, buraya oturtturuyoruz arkadaşlar S S D'yi ve takıyoruz. Bu tamamdır arkadaşlar. Vidalar her şeyin üst üste gelecek. Tamamdır bu. Hemen buradan bizim yağlamış vidamız hangisiydi? Onu takmayacağım. O uğraştırdı bizi bayağı. Evet, şuydu yağlanmış vida. Bunu arkadaşlar çöp bu vida. Şöyle bir buradan bir tane buradan iki tane vida atsak yeter arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Laptopumuza S S D montajımızı yapmış bulunuyoruz. İsterseniz kuruluma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı gücünü bağlayacağız arkadaşlar, gücünü. Hemen burada başka bir hard diskimiz var arkadaşlar. Bilgisayarımızı prize bağlayıp kurulumunu yapacağız. Şimdi arkadaşlar, eğer format flash'ınız yoksa format flash'ı alın. Hazırlamak istiyorsanız da sekiz gigabaytlık bir flash alın ve hazırlayın. Eğer benden format flash hazırlamamı isterseniz yorumlarda belirtiniz. Ben format flash'ını hazırlayıp sizlere atarım. Siz de oradan öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızı bağlayalım güce. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi hemen format flash'ımızı takıyoruz arkadaşlar şuraya. U S B girişine takıyoruz format flash'ını. Taktıktan sonra arkadaşlar kamera açısına bakayım. Evet, güç tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Güç tuşuna bastıktan sonra bunun BIOS tuşu olması lazım değil. Direkt format flash'ını algılıyor arkadaşlar.
Direkt Windows kurulumu geldi arkadaşlar. Mouse'umu takıyorum. İzleyin burayı, kurulumları yapıyorum arkadaşlar. Türkçe, Türkçe Q klavye ileri diyorum arkadaşlar. Şimdi yükle diyorum arkadaşlar. Kurulumumuz başlıyor. Okuyup kabul edin bunları. Buradan arkadaşlar dosyalarınızı korumak istiyorsanız, dosyalarınızı korumak istiyor istemiyorsanız arkadaşlar. Buradan arkadaşlar biz ee, ne yapacağız? Yükselt neymiş? Bu seçenek kullanıldığında dosyalar Windows'a taşınır. Yalnızca bilgisayarda same bir Windows sürümü çalışıyorsa. Özel diyelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar evet S S D'miz görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar buna kuracağız. Bunu biçimlendirelim mi? Yeni diyelim. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Şuraya arkadaşlar kuracağız bunu. Tamam. Evet arkadaşlar burada buna kuruyoruz. S S D olduğu için arkadaşlar hemen yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yapıyor kurulumunu kendisi. Evet arkadaşlar bir bilgisayarımız geldi. Kurulumunu yapıyoruz hemen. Hazır hale getirdi diskimizi. Türkiye evet diyoruz. Sonra Türkçe Q klavyemiz. Bu hemen zaten buluyor arkadaşlar. Düzenekle atla diyoruz buradan arkadaşlar. Kurulumumuzu yapıyoruz. Buradan Wi-Fi'mize bağlanıyoruz arkadaşlar. Hay ananı.
Evet, bağlanıyoruz. Arkadaşlar şimdi S S D taktığımız için cihaz bayağı bir hızlan, hızlı olacak. Bu farkı siz de taktığınızda görebilirsiniz. İleri diyoruz. Hesabımızı ekleyeceğiz mi eklemeyeceğiz mi size kalmış arkadaşlar. E, Microsoft hesabımız. Bunu yapmadan geçsek olmuyor mu arkadaşlar? Olmuyormuş. Buradan e-postamızı falan girelim. Evet arkadaşlar, bu şeyleri kestim parolamı girdiğim için, normal hesabım parolası girdiğim için oradan siz basıp ileriye basacaksınız arkadaşlar. Şu an kurulumlarımızı yapıyor. Arkadaşlar bundan sonra neyse sonra söylerim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız açıldı böyle. H G bize bir şeyler diyor. Belki daha sonra diyelim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bilgisayarımız böyle yeniden kuruldu. Windows on Pro'muz var arkadaşlar. Şöyle hemen özelliklere gelelim. Bu bilgisayar. Burada evet S S D'miz burada arkadaşlar. Bu format flash'ımız. S S D'miz burada arkadaşlar. iki yüz kırk gigabaytlık Crucial S S D. Bu video bu kadardı arkadaşlar. S S D'mizi taktık. Hemen bir isterseniz size kapatıp açma şeyi yapalım arkadaşlar. Süresi tutalım. Bilgisayarı kapat diyelim. Flash'ımızı çıkartalım. Evet, bilgisayar kapandı arkadaşlar. Bilgisayarımızı hemen açıyoruz ve kaç dakikada açıldığını bakacağız sizlerle. S S D ne kadar hızlıymış.
Evet arkadaşlar, şeyi göremedik. Bir daha yapalım bunu. Çünkü pin min diyordu arkadaşlar. Bir daha bir bakalım. Hemen açalım. Tam ölçemedik hızını. Şimdi hemen bir daha açalım arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar, şimdi orijinal ne kadar hızlı açıldığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, açıldı. Direkt açıldı arkadaşlar. Evet, S S D işte arkadaşlar böyle. Bu kadar hızlı bir makine arkadaşlar. Buradan Google Chrome'u falan kurabilirsiniz hemen istediğiniz gibi siz arkadaşlar. Görüntü ayarlarından ekranımızın hertzine falan bakalım arkadaşlar. bin hertz mi? Evet, bu altmış dört hertz arkadaşlar. Monitörümüz altmış beş hertz. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar kurulumumuz bitti arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve kanalımıza videoyu beğenin arkadaşlar. Abone de olun işte. Yorum da atın arkadaşlar. İsterseniz format flash hazırlayabilirim. Yorum atın. Hazırlayayım mı hazırlamayayım mı? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.